Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda 4265 kupayım. Sıralamada dünyada 1382. Bugün sizlerle birlikte ilk bine doğru kasmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada canlı yayınları kaçırmamak için bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. İlk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımızı buldu. Biraz uzun sürdü. 30 saniyedir falan bekliyorum ama umarım çok düşükten vermez rakip. Vermemiş gibi. En azından şurada şövalyeyi alalım. Şövalye 3 ile falan mı başlayacağız? Bu nedir anlamadım. Neyse, gayet iyi. 2 seviye şövalye bizi erken oyunda götürür diye düşünüyorum. Onu satıp iksirini de belki katlarız ama erken aşamada belki üçlerim dedim. Eğer üçlersem çünkü çok güçlü olur. Bir yandan iksir toplayıcı etkinliğiyle birlikte oynuyoruz. Her tur bize 2 iksir kazandıracak. Tabi bu burada birikiyor iksir toplayıcı olduğu için. Biz bunu sattığımızda bize bunun iksiri gelecek. Tabi çok az biriksin, daha sonra satarız. Şimdilik satmanın bir anlamı yok. Burada ilk maçı zaten yendik. Burada şövalyeyi satmak çok istemiyorum açıkçası. Evet, burada şövalyeyi satmak istemiyorum. Bir yandan Goblin'i de açmak istiyorum. Bu yüzden şöyle Pekka'yı bir satalım. Goblin'i gireceğim. Evet, burada çok güzel oldu bu arada. Bir sonraki tur en azından şövalyeyi alıp üçleriz. Şövalyeyi bu yüzden satmak istiyorum. İstemiyordum. Diğer adamlara da baktık. Kimse de şövalye yoktu. Bu yüzden üçleyebileceğimi biliyordum. O yüzden de satmak istemedim. Her zaman böyle iki yıldızları satmak zorunda değilsiniz. İksir kasma taktiğini göstermiştim ama dediğim gibi 3 yıldızlamak da bazen bazı şeyleri çok güzel olabiliyor. Bu yüzden güzelce bunu 3 yıldızladık. Gayet iyi. Burada Goblin de verdi bize. Goblin'i satalım. Bir yandan neye doğru oynayabiliriz diye bakıyorum da. İksirimiz de fena değil. Rakiplerimize bir bakalım. Menzili gitmek isteyen var. Atışı gitmek isteyen var. Tamam, klana doğru gidilebilir gibi duruyor. Biz Goblin'imizi zaten açtık. Burada bu şekilde oynayalım. Bir sonraki tur istediklerimize doğru tamamen gideriz. Aslında atışçıya doğru gitmek istiyordum ama rakiplerimiz bulmuş burada. Ya klan da oynarken şövalyenin pek bir amacı yok. Belki 4 as falan oynayabiliriz. Bakalım. Bu arada bir kişi ölmüş. Yani haydut falan yapıp ölmüş. Nasıl oldu anlamadım ama burada her neyse satalım biz artık iksir toplayıcıyı. Bir yandan klanlar da geldi ya. Şöyle Valkür'ü de aldım. Gayet iyi. Dev iskeleti satacağım. Kullanmayacağız zaten. Çok güzel bu arada. Tüm asları da bulduk. Şöyle girelim. Tamam, tüm asları girdik. Şövalye de olacak etkisi. Yani aynen Valkür'ü satmak istemiyorum. Burada Barbar'ı satıp Haydut'u alalım. Daha erken alsaydım daha güzel olurmuş ama. Bu arada bir tane daha haydut bulduk. Belki haydut'u üçleyebiliriz. Burada 4 as buff şövalyede olduğu için çok iyi değil aslında. Daha iyi bir şey de olsa daha güzel olurdu ama burada adamı elemeyeceğiz ama bir canı kalacak. Tamam.
Diğer adamların da canı bayağı az. Biz erken aşamada bayağı güçlendik şövalye sayesinde ve hiç canımız gitmedi. Bu anlamda gayet güzeliz. Şöyle iki yıldızları satıyorum biraz ekstra aramak için. Kraliçeyi aldım ama aslında kraliçe build'ini çok oynayasım yok. Burada Valkyrie'de satacağım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Tamam, burada bu şekilde oynayalım. Şu an as buff'ımız Haydut'a gitti. O yüzden çok güzel olabilir burası. Bakalım arkaya doğru atlarsa çok tatlı olur. Oradan cellata git. Oo, çok iyi. Haydut çok iyi fışkırdı. Zaten adamdan kat kat güçlüyüz. Burada adamı yendik. Ha, bir kişi daha varmış bu arada. Menzilli oynuyor. Bunu bir yandan bloklayalım. Elimizdeki kartlar zaten okçuyu tutuyormuşuz. Bir yandan dart falan da tutsak iyi olabilir. Burada ben prensesi alacağım. Prensesi yapmasın diye. Ya burada okçu kraliçenin çok fazla bir amacı yok ama en azından arkaya doğru vurur. Şöyle ön tarafa doğru aldım. Şimdi zaten adamın iki tane kartını tutuyoruz. O yüzden ekstra çok bir şey yapmayacağım. Hem okçuyu hem prensesi üçleyemiyor. Bunları tuttuğumuz için. Gayet iyi. Zaten çok da iksiri de yokmuş adamın yani. Çok güçlü bir durumda değil. Şunu bir yer değiştirdim. Belki prensle iter diye. Onu itmesin yani. Tamam, burada zaten arkaya sarktığı gibi haydut iş bitecek derken adamın iki tane menzilisini indirdik bile. Burada haydut olmasa bile kazanırdık bu arada. Bence çok güçlüydük adama nazaran. İlk maçımızı güzel bir şekilde yendik. Hemen devam edelim. Evet, ikinci maçımızı da buldu. Yine iksir toplayıcı etkeniyle birlikte oynuyoruz. Bir daha anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Şu an Valkyrie aldım. Goblin'i alalım. Belki erkenden Goblin açarız. Dedim ama gelmedi. Neyse, sıkıntı yok. En azından iki yıldız Goblin'le birlikte buraya oynayalım. Gerçi Pekka da alabilirdik Goblin'i satıp ama. Neyse, Goblin'i en azından bir sonraki tur açabilirim. Acele etmeyelim burada. Tamam, burayı zaten kazanacağız. Üstüne Goblin'imiz ölmese çok iyi olur. Adamı 3 vurmuş olduk. Gayet güzel. İksir toplayıcı bu arada aşırı bekletmenize gerek yok yani. 5 iksir, 7 iksir olunca falan satın. Hatta kötü durumdaysanız 5 iksir de satın bence. Şöyle Pekka'yı aldım. Goblin'i bir satıyorum. Birleştirmeler benim için çok önemli. O yüzden erkenden yapmam lazım artık bir şeyler. Tamam, burada en azından klanı açtık. Bir yandan Pekka'mızın da 2 olacak olması gayet güzel. Burayı bu şekilde oynayalım. Goblin'i açamadık. Evet, bu birazcık kötü ama canımızı korursak o da olur yani. Can da gerçekten yani iksir kadar önemli. Güçlü kompla çıkmak bazen daha iyi bile olabiliyor. Bir yandan zaten etken bize iksir kazandırdığı için çok da problem yok. Burada 10 canlı olmak da bayağı iyi. O yüzden Pekka'yı alacağım. Bir yandan şövalyeyi de alalım. Başka bir şeyler verir mi diye baktım ama vermedi.
Fena bir güçte değiliz ama daha güçlü olmamız lazım. İksir toplayıcıyı satsam mı diye düşünüyorum. Pekka'yı değiştirsem mi diye düşünüyorum ama bir yandan adam da menzilleri açmış. Bir tur bekleyebiliriz bence. Aynen, bir tur bekleyelim. Bakalım. Ya adamın hiç tankı olmadığı için yine de menzilli açmasına rağmen kazanabiliriz. Burada Pekka'nın iş yapacağını düşünüyorum ama bayağı da hızlandı menzilliler. Orada tabii menzillerin 2 yıldız olması bayağı bir avantaj bize karşı. O yüzden Pekka'mız pek dayanamadı ama sıkıntı yok. Bir diğer adamlara bakmak istiyorum. Ne oynuyorlar? Menzilli, menzilli, atışçı oynayan var. Tamam. Yine klan build'i bomboş kalmış. Bu şekilde oynayabiliriz. İksir toplayıcımı da sattım. Hızlıdan şöyle klana doğru geçelim. Barbar aldım. Birleştirmeler gerekiyor birazcık. Tamam. Şu an gayet iyi. Okey. Klan build'ini oturttuk zaten. Çok fazla iksirim bitti yani. Daha yapmak istediğim şeyler vardı. Bir yandan öne koysaydık iyi olabilirdi kraliçeyi. Menzilli oynayanlar bayağı bir sıkıntı. Bizim burada kraliçelerin hepsini bulup üçlersek o zaman maçı döndürebiliriz ama bir yandan haydutu falan da bu tutuyor. Tutuyor mu bilmiyorum da haydut ikiledi yani, şu üstte gözüküyor. Neyse, ilk üçe girdik. Dur bakalım. Biraz bir şeyleri birleştirme yapmamız gerekiyor. İlk tur çok gelmemişti. Şöyle okçu kraliçeyi satıp bir daha arayacağım. İksirimiz çok az çünkü. Bunu bir sat. Tamam, fena değiliz şu an iksir olarak. Da okçu kraliçeyi bir daha bulamadık. Öyle bir sıkıntı var. Galiba ellerinde tutuyorlar. Ya, o riski almam gerekiyordu ama evet, burada bayağı bir güçsüz durumdayız yani. Çok yapacak bir şey yok. İnşallah bot adama da kaybetmeyiz ya. Bot dediğim yani öldü az önce. Orada dev iskelet bombası çok kötü patladı ama haydut burada iş yapabilir. Tamam. Bir tur daha yaşıyoruz. Burada ölü adama karşı oynamamız çok avantajlı oldu. Keşke şu Numajyun mudur nedir? O ölseydi daha güzel olurdu ya. İkisinin de canı 4 kaldı. O biraz problem. Dur bakalım ya. Bir anda atışçıya dönmedik mi ya beyler? Şöyleli. Yani dönelim hadi. <laughs> Ne olacak bilmiyorum. Ama döndük. Şöyle hayalet koyalım en azından 2 yıldız. Valla cellat falan yaptık. Bir yandan 4 ası açsaydık fena olmayabilirdi ama burayı zaten kesinlikle klanla yenemezdik. Adamın tankları çok güçlü ama yine bir şansımı deneyeyim dedim son anda atışa gidip de yok, burayı kaybedeceğiz gibi. Biraz daha tanklarımız güçlü olsaydı yenebilirmişiz ama çok yakın gerçekten. Neyse, yapacak bir şey yok. Orada son şansımı denedim yani bir şeyler değiştirip. Olsun. Üçüncü olduk. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maçımızı da buldu. İlk seçim etkeniyle birlikte oynuyoruz. İlk aldığımız karakter direkt olarak 2 yıldız olacak. Bu yüzden hayaleti şöyle aldım. Ya burada hayaleti satmak istiyorum ben ya. Tamam. Çünkü markette doğru düzgün bir şey yoktu. Bir yandan belki Goblin de açarım dedim ama burada kraliçeyi aldığımızda şimdi direkt olarak 2 yıldız kraliçe gelecek bana. O yüzden daha da iyi olabilir. Bu etkenle birlikte çok fazla iksir kazanamıyorum. Bu yüzden Goblin'i erken aşamada açsaydım güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Rakibimiz açmış. Şöyle kraliçeyi aldım. Bir sonraki tur kraliçeyi alacağız. Şu anda bunu almıyorum. Bilerek bekletiyorum. Bir sonraki tur 2 yıldız olarak geleceği için şu anda kraliçemiz direkt olarak 3 yıldız olacak. Bu arada bu kupalarda çok fazla yani kartlarınızı tutuyorlar. Böyle blokluyorlar. O yüzden çok fazla istediğim build'i tamamlayamıyorum. Yani orada hiçbir şey üçleyemedim mesela geçen maç. Çünkü her birinden en az bir tane tutuyorlardı yani. Yapacak bir şey yok. Burada kraliçe en azından okçuyu kesse daha az hasar yeriz. Tamam, güzel. Şu an konumuz çok iyi değil ama kraliçe 3 belki bizi kurtarır. Tamam. Bu çok iyi oldu. Pekka'yı aldım orada belki as açarız diye ama gelmedi, olsun. Burada da aynı şekilde bu arada kraliçe oynayan varmış. Burada da haydut var. Bayağı bir sıkıntı. Yani rakipler çok sıkıntı. Ne olacak bilmiyorum. Ya burada 4 ası oynamaya çalışacağım. 4 as genelde daha güçlü oluyor. 3 yıldız olduğu için kraliçemiz. Ama rakipler de asların hepsini bulmuş ya. Haydut falan nasıl bulabileceğiz? Çok emin değilim. Orada Pekka'yı alırsın ya herhalde. 2 yıldız Pekka yani senin için çıtır çerez. Okey. Burada pahalı diye bunu alıp satacağım artık. Bu build'den bir şeyler bulmamız gerekiyor çünkü. Diyorsun. Tamam. Öyle olsun. Yapacak bir şey yok. Yani çok rastgele oldu ama en azından şöyle hortlağı açalım. Bir yandan bir tane daha aslında yani suikastçı falan mı oynayacağız ben anlamadım. Şöyle önde oynayalım. Erken ölsün. Dev 3 bize kesinlikle yardım dokunacaktır da çok emin olamıyorum. Bir yandan rakipte Haydut 3 var. Bayağı bir sıkıntı o. Güzel bir stun yerse çok güzel. Bir de görünmez ol.
Tamam, orayı keser mi? Barbar'ı kesmesi lazım yoksa öleceğiz. Tamam. Çok iyi durumda değiliz ya. Ya burayı suikastçı falan açsak çok yarar mı onu da bilmiyorum ama. Goblin lazım. Onu da bulamıyoruz. Şu Pekka'yı satalım. Bunu alalım bir. Yani biraz iksir kasıp farklı bir şeye doğru dönmemiz lazım. En azından as açalım. Yani en azından as açtık. Şu Devisket bayağı bir işe yarayacak ama dur bakalım. Adamda da Goblin makinesi 3 varmış. Burası bayağı kötü duruyor ama. Yok, Goblin makinesini aldık. Ya kraliçeye bakıyor iş ama prenses de sağlam darladı ya. Burada özelliğimiz bir tık boşa gitti. Burayı da kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani neyi daha iyi yapabilirdim bilmiyorum ama bu maç çok iyi olmadı. Sıkıntı yok. Bakalım kupamız kaç? 4249. Biraz sıralamada düşmüşüz ama yine en azından ilk maç bence çok iyiydi. Diğer maçlar biraz şanssızlıklar oldu ama yapacak bir şey yok. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.